Trump and Musk arasında sert savaş, Epstein iddiası ortalığı karıştırdı. A B D Başkanı Donald Trump ile iş insanı Elon Musk adeta savaş başlattı. Trump, "Ona çok yardım ettim ama nankörlük yaptı." Musk ise X'te yanıtladı. "Ben olmasaydım seçimi kaybederdi." Vergi indirimi tasarısı kıvılcımı ateşledi. Trump, "Elektrikli araç zorunluluğunu kaldırıyoruz." Musk, "Tasarıyı bana hiç göstermediler." Ve en büyük bomba, Musk, Epstein belgelerinde Trump'ın da adının geçtiğini iddia etti. "Bu yüzden dosyalar gizli tutuluyor," dedi. Bu gerilim Tesla hisselerine de yansıdı. Hisseler yüzde ondan fazla düşerek iki yüz doksan sekiz dolara kadar geriledi. Musk'tan azil çağrısı da geldi. Trump gitsin, yerine J D Vance gelsin. Tüm dünya bu kapışmayı konuşuyor. Elon Musk'tan şok Epstein iddiası. A B D Başkanı Trump ile yaşadığı büyük kriz derinleşiyor. Vergi indirimi, Beyaz Saray'dan kovulma iddiası, azil çağrısı ve sarsıcı belgeler. Bu videoyu kaçırma, paylaşırken Nova T V Medya hesabını etiketle, sen de tartışmaya katıl. Nova Shorts etiketiyle görüşünü paylaş, biz de senin yorumunu yayına taşıyalım.
Ee, Tesla hisseleri yüzde ondan fazla değer kaybetti. Bu kavganın şirketlere etkisini nasıl değerlendirirsiniz?
Bu tarz açıklamalar yatırımcıları tedirgin eder. Siyasetle bu kadar iç içe olan şirket C E O'ları risk faktörü oluşturuyor. Özellikle seçim öncesi böyle çıkışlar yaygınlaşabilir.